Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte renkli popit açacağız. Şimdi çıkarıyorum bunu poşetinden. Gerçekten çok yumuşak ya. Bu yanındaki şey ne onu bilmiyorum. Çok güzel. Tam yumuşak istediğim gibi böyle. Gerçekten çok güzel bir popit. Böyle tüm renkleri var. Almanızı size tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir popit. Bak, her türlü rengi var. Ama benim en çok sevdiğim patlatma şekli böyle tek tek değil. Böyle TikTok'ta bir ara böyle şey olmuştu. Böyle patlatıyorlardı. Çok güzel ses çıkıyor. Bence çok güzel bir popit. Yani bunu alırken 2 saat eve getirirken çok yani açmak istedim. Ama videosunu çekmek için dayandım. Ve size sonra gösterebildim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Başka böyle arkadaşlarıma da belki videolar gelebilir. Görüşürüz.